Merhaba Gazete Duvar izleyicileri. Dünya Kupası'nda son dörde geldik artık. Çok heyecanlı bir çeyrek final sürecini geride bıraktık. Ve ben Mithat Fabian Sözmen bugün yine Onur Özgen'le birlikte e, geride kalan maçları, önümüzdeki maçları, bu akşam da Arjantin-Hırvatistan maçı var. Onu konuşacağız. Merhaba Onur.
Merhaba Mithat.
E, Arjantin e, hakikaten Hollanda karşısında gergin bir e, yüz yirmi dakika artı e, penaltılar e, geçirdi ve e, nihayetinde kazanan taraf oldu. Ama çok daha kolay e, giden bir maçı zora sokmuş da oldular. Bir yandan e, bunun da bunu da gördük o maçta. Scaloni turnuvanın en genç teknik direktörü, turnuvanın en ihtiyar teknik direktörü Louis van Gaal'e karşı belki de beklenmedik bir taktiksel hamle de yaptı. E, üçlü oynayarak ve hatta golü getiren hamle bile diyebiliriz neticeye baktığımızda. Yani tabii ki orada Messi'nin dehası her şeyin ötesinde ama e, Molina gibi e, ki yani çok öyle hücum özellikleri de bilinen bir oyuncu olmamasına rağmen onun e, sağ kanattan bindirmesi golü de getirdi. Yani Scaloni aslında hem turnuvanın başında e, takımı biraz daha oturttuğundan hep bahsediyorduk. Hem de böyle zaman zaman böyle dokunuşlar yapabileceğini de gösterdi. E, Hırvatistan karşısında da e, buna ihtiyaçları olacak. Çünkü yani Hırvatistan'da hakikaten yani Brezilya'yı eleyerek gelmiş bir takımdan bahsediyoruz neticede. E, istersen önce Arjantin'le başlayalım. Nasıl değerlendiriyorsun?
Ee, ya bence yine e, çoğunlukla Messi üzerinden okunabilecek bir Arjantin maçı oldu. Bu Dünya Kupası'nın genelinde olduğu gibi. Ee, Meksika ve özellikle Avustralya maçları böyle geçmişti. Ee, o maçlarda yine rakipleri Messi'ye bir küçük de olsa bir alan zaman vermişlerdi, bunu söylemiştik. O da bunu değerlendirmişti. Bu maçta o da yoktu bence. Yani e, kırk dakika boyunca son derece sıkıcı bir maç. Ee, sahanın hiçbir yerinde boşluk yok. Dolayısıyla pozisyon da yok. Ee, işte sonra bir an geliyor. Ee, Messi sağ kanattan topu alıyor. Ee, hala bir boşluk ve pozisyon ihtimali yok. Ee, önü tamamen kapalı. Pas açısı yok. Ee, ama işte küçücük bir delilik var orada. İğne deliği. Ee, topu oradan geçiriyor. Ee, ve Molina'ya golünü attırıyor. Acayip bir adam. Ee, senin dediğin gibi yani Molina'dan böyle bir e, hücum katkısı aslında beklemezsin. Ee, ama Messi'nin oradaki varlığı e, ona bu golü attırıyor. Ee, tabii bu
Pası da kimse beklemiyordu. Yani o pası kimse görmedi yani. Sadece bir tek Messi gördü.
yani şeyde bile görülmüyor. Ee, tekrarlarda sanırım ona e, tak, taktik kamerası deniyor. E, dronlarla çekilen, yukarıdan çekilen tamamen e, açıda orada bile yani bir boşluk doğru dürüst görülmüyor. Ee, yani tabii son ikinci yarı Van Gaal'den de bahsetmek lazım. Bu sadece Messi'nin değil, e, aynı zamanda Van Gaal'in de bir son dansı olarak nitelenebilecek bir turnuvaydı. E, Hemen pes etmedi diyebiliriz onun için de. Son on dakikada e, Weghorst'u oyuna aldı ve bütün maç bir anda e, değişti. Belki e, o şokla e, uzatmalarda da yüklenmeye devam etselerdi şu an kendileri yarı finalde olabilirdi. Bence o bölümü biraz ihtiyatlı e, geçirdiler. E, sonra Arjantin ikinci uzatma devresine kendini toparladı. İşte özgüvenlerini yeniden kazandılar ve penaltıları tıpkı iki bin on dörtteki karşılaşmaları gibi yine kazanmayı başardılar. E, aslına bakarsak iyi de oldu. Yani Messi'nin sonuna kadar devam etmesi bu turnuvayı e, saha içi anlamında anlamlı kılan belki de ilk şey. E, Jonathan Wilson geçen gün Messi'nin son Dünya Kupası hakkında çok güzel bir yazı yazdı. Belki okumuşsundur. E, şöyle diyor bir bölümünde. E, Messi'nin bu Dünya Kupası'ndaki her maçı insan güzelliğinin geçici kırılganlığının ve zamanın sonsuz yürüyüşünün bir simgesi diye tanımlamış. Biraz şairane bir şekilde. E, gerçekten öyle. Yani tarihin en iyi oyuncusu tartışmaları hep yapılır. E, ve yap-, yapılmaya da devam edecek. Bunun da kesin bir cevabı yok açıkçası. E, son derece subjektif bir konu. E, yani herkesin en iyisi kendine. E, ama Messi bu kupayı alsın ya da almasın, e, benim en iyim o. Yani Pele, Maradona, Cruyff, Zico, e, Platini, Zidane veya işte kendi çağdaşı ve en önemli rakibi Ronaldo. Bunların hemen hepsi e, benzer seviyedeler. Ama benim için Messi'yi en iyi yapan şey e, bugün yaptığı şeyi e, on beş yıldan bu yana hiç düşmeden yapabilmesi. Bu bence inanılmaz bir şey. E, Valdano diyordu galiba, işte Maradona zaman zaman Maradona gibiydi kariyerinde ama Messi hep Messi gibi diye. Gerçekten öyle. E, aynı zamanda onun kariyerini de başından sonuna dek takip edebildiğimiz için de çok şanslıyız. Eskinin büyük futbolcularını sürekli takip edebilmek e, o zamanın imkanları dolayısıyla pek mümkün değildi. Ama bu zamanda yaşadığımız için kendimizi şanslı hissedebildiğimiz az sayıdaki birkaç şeyden biri e, bence Messi. E, işte futbolun ona bir Dünya Kupası borcu olduğu sık sık söyleniyor. Ben böyle düşünmüyorum. Bu bence e, böyle düşünmek futbolu kazanmak için oynanan bir oyun yapar. Bence asla öyle değil. E, ama şayet bu gerçekleşirse tabii ki e, ona Dünya Kupası'nı kaldırmak çok yakışacaktır.
Yani evet, çağımızın şartları itibariyle her şeyle gözümüzün önünde yaşanan ve hani bütün dünyanın izlediği, hani Maradona'ya bile baktığımızda belki de e, çok öyle değildi e, bu. E, yani herkes e, tamam işte Maradona'yı belli bir kesim takip edebiliyordu ama herkes takip edemiyordu. E, Messi de öyle değil yani herkes e, olan biten her şeyi e, görebiliyor. O bakımdan o e, Şey de e, yani kariyerinin e, istikrarlı şekilde devam ediyor e, olması da o bakımdan da önemli. Yani bunun başka örneklerini de başka sporlarda e, şu anda görüyoruz. E, Hollanda'da yani o hani sen Weghorst'un oyuna girdiği, gir, girdiği andan bahsetmiştin. Acaba çok mu geç aldı? Ya da şöyle e, demek gerekiyor belki de e, elindeki hani Weghorst gibi şimdi, çünkü Luuk de Jong tam öyle değil. Ama Weghorst çok ciddi ceza sahası içerisinde kaos yaratan bir oyuncu. Yani inanılmaz bir fizik çünkü ve bütün savunma oyuncularını e, korkutuyor. E, dolayısıyla hani o hamleyi acaba geç mi yaptı? Yani hücum e, rakibin ceza sahasında o fizik avantajını e, kullanmaya başlamaya biraz geç mi başladı diye ben düşündüm.
Ee, bence de yani evet e, katılıyorum. Yani De Jong da şey e, Weghorst gibi değil dedin, ona da katılıyorum. Yani bas, baktığında aslında şey o da bir doksan üzerinde bir oyuncu ama işte her e, fizikli oyuncu illa çok iyi hava toplarını çıkacak, e, çok iyi işte fiziksel mücadelelerde e, başarılı ayrılacak diye bir kaide yok ve Luuk de Jong da bunun en iyi örneklerinden biri. E, ama Weghorst evet yani geç almış olabilir fakat şöyle bir durum var. İşte Weghorst geldikten sonra oyun şeye döndü tamamen, artık bu eski usul tamamen işte geriden ceza sahasına şişirme e, ve işte oraya aynı zamanda stoperleri de gönderdi Van Gaal ve orada bir e, kaotik bir ortam yaratıp bir hakimiyet kurma e, üzerine bir e, plana geçiş yaptı. E, bu yani çok uzun sürdürülebilecek, özellikle Arjantin'e karşı çok uzun sürdürülebilecek bir şey olmayabilir abi. Van Gaal de böyle düşünmüş olabilir. E, yani oyunun belirli bölümünde bu şekilde bir avantaj elde edip Arjantin'e üstünlük kurabilirsiniz ki son on dakikada bunu başardılar ama bunun süresini işte yirmi dakikaya, otuz dakikaya, kırk dakikaya çıkarmak, yine o seken topları bir yerde alınamadığı takdirde e, Arjantin'e de e, sizi zor durumda bırakabilecek şanslar vermenize yol açabilirdi. Galiba Van Gaal de biraz böyle düşündü. Ondan seksene kadar bekledi diye düşünüyorum. Yoksa yani bizi gördü.
Evet.
Herhalde o da görmüştür.
Evet, ben de öyle düşündüm. E, o yüzden de hani Luuk de Jong'un yerine direkt Weghorst e, daha bu e, açıdan nokta bir değişiklik olur muydu acaba e, diye e, düşündüm. Ama yani ona rağmen ki e, son dakika golü hakikaten Dünya Kupası tarihine geçecek e, bir, bir gol oldu. Ve e, maçtaki gerginliği de bir anda müthiş bir oranda artırdı. E, Arjantin de zaten bu turnuvada yeri geldiğinde e, tırnak içinde o pislikleri yapabilen bir takım olduğunu yani ne gösteriyor. Yani çünkü zaten Messi sürekli çok sert, fazla sertliğe maruz kalıyor. Ama Arjantin'de buna yanıt verebildiğini, hatta Messi de buna yanıt verebildiğini zaman zaman e, gösteriyor. E, bu maçta da e, kırk sekizdi galiba faul sayısı, yani müthiş yüz yirmi dakika boyunca kırk sekiz e, faul, toplamda on sekiz sarı kart, on beşi normal süre içinde, üçü sonrasında. E, maçın sonunda zaten yaşananlar e, malum. Hakikaten E, ya Arjantin için bayağı ateşli, gerilimli e, bir maç oldu. Hollanda için de yine e, biraz öyle e, üzücü bir e, veda diyebiliriz. E, Hırvatistan'a, yani Hırvatistan'a geçelim. Onunla da birlikte Hırvatistan Brezilya'yı tabii ki e, konuşmaya e, başlayacağız. Yani hani ben Brezilya'nın yüzüme bir tebessüm kondurduğunu maçları izlerken söylemiştim. E, kay- Hırvatistan karşısında yenilince de üzüldüm <laughs> yani e, doğal olarak. E, ama hakikaten e, yani işte iki Dinamo Zagreb'le Livakovic e, penaltılarda ve maç içerisinde e, maçın da sonunda e, Bruno Petkovic'in e, golü. Yani Hırvatistan bir şekilde yani ölmüyor ve e, yoluna devam ediyor. Bu turnuvada da çok az e, herhalde e, önde geçirdikleri e, süre e, çok az olmasına rağmen, kazandıkları maç e, çok az olmasına rağmen yollarına devam ediyorlar. Ve e, bugün şimdi Arjantin karşısında da o muhteşem orta sahanın e, tabii ki neler yapacağı e, çok önemli. E, başka bu orta saha, evet yani Dünya Kupası'nın en iyi orta saha üçlüsünden e, biri ama yani başka Hırvatistan Arjantin nasıl zorlayabilir? E, bunu da merak ediyorum açıkçası ve sanki hani tamam çekirge zıplıyor ama hani bu sefer ne olacak? Bu sefer ne yapacak? Ekstra bir şey yapmayı düşünecek mi Dalic? Yani çünkü e, maçtan sonra da penaltılara e, gitti ve yani biz zaten penaltılarda kazanacağımızı biliyorduk e, dedi. Yani dolayısıyla e, pe- maçı berabere bitirmeyi, yani yüz yirmi dakikayı berabere bitirmeyi galibiyet gibi e, görüyor. E, ama Arjantin karşısında da bu e, yetmeyebilir bu sefer.
Evet, yani önce bir Brezilya maçı ile ilgili birkaç şey söylemek isterim. Ee, yani Brezilya'yı da hiçbir şey söylemeden geçmek istemem. Yani bu, tur- bu turnuvanın uzak ara en eğlenceli takımıydı. Ki bu e, özelliklerini uzun süredir kaybetmişlerdi. Bilhassa iki bin altıdan bu yana Avrupalılaşan daha mekanik bir Brezilya vardı. Bu onlara hiçbir şey kazandırmadığı gibi kendi kimliklerini de kaybettirmişti. Ee, ben bu anlamda bu turnuvayı Brezilya için bildiğimiz Brezilya'nın geri dönüş turnuvası olarak görüyorum. Sonuç ne olursa olsun. Ama kabul edelim ki e, çeyrek finalde sert bir kayaya çarptılar. Hırvatistan e, tıpkı final oynadıkları iki bin on sekizde olduğu gibi e, yine çok sıkı e, ve düzenli bir takım görüntüsünde. Modric gibi artık otuz yedi yaşında olsa da e, bunu sahada e, hiç hissettirmeyen büyük bir maestroya sahipler. E, oyunun her alanında e, Hırvatistan'ı çok iyi örgütlüyor. E, Brezilya'yı da maç boyunca çok iyi karşıladılar ve onların hücumdaki e, yeteneklerini mümkün olabilecek en iyi şekilde e, sınırladılar. E, Ve yine penaltılarda e, kalecileri Livakovic'in kahramanlaşmasıyla yarı finale çıkan taraf oldular. E, Brezilya için şu söylenebilir. Beklerinden hücum katkısı hiç alamadılar bu turnuvada. Çünkü öyle beklerle oynamadılar. Militao normalde bir stoper, sağ bek oynadı. E, Danilo normalde bir sağ bek, sol bekte kullanıldığı, kullanıldığı için e, o da e, hücuma neredeyse hiç çıkamadı. E, belki önceki maçlarda bu hissedilmedi. E, öndeki oyuncuların yetenekleriyle işi çözdüler. E, ama böyle maçlarda, yani rakibin e, çok düzenli oynadığı ve size alan bırakmadığı maçlarda e, beklerin hücum katkısı çok önemli oluyor abi. Yani çünkü geriden geliyorlar e, ve markaj halinde olmayan oyuncular e, sadece onlar oluyor, bekler oluyor. E, bir de Çiçe'nin tercihlerinden bahsedebiliriz. Belki bu maçta biraz daha denge gözettiği, daha tedbirli olduğu söylenebilir. Özellikle uzatmalarda e, skoru korumaya yönelmeleri e, onlara hiç yaramadı. Yani bu Brezilyalık bir iş değil, bu kesin. İşte Fransa böyle kazanabilir, e, İngiltere böyle kazanabilir, Arjantin böyle kazanabilir. E, hatta Hollanda bile bir süredir böyle kazanabiliyor. E, ama Brezilya e, kazanamaz. Yani nitekim yine olmadı. E, sonuç olarak e, yani güzel futbol, harika goller, eğlendiren danslar ve sonunda gözyaşları oldu Brezilya için. E, o seksen iki Brezilya'sının e, yanına net olarak e, yazıldıklarını e, söyleyebiliriz.
Beklerin katkısı dedin, hakikaten e, Brezilya'da hani Dünya Kupası tarihine baktığımızda aslında e, başarılı olduğu turnuvalarda ya da e, iyi oynayarak şampiyon olduğu e, turnuvalarda, çünkü kötü oynayarak şampiyon olduğu turnuvalar da var. E, o hücumcu be- beklerinden o katkıyı her zaman e, almış bir e, takım. Orada e, o vurgu önemliydi hakikaten. E, şöyle bir not var. E, diğer yarı final eşleşmesine geçmeden önce Hırvatistan e, dördüncü penaltı atışlarında e, yani hiç kaybetmeden dört penaltı atışı kazanmış ve e, burada en az dört penaltı atışına atışına giden maç oynayıp e, hiçbirinde kaybetmeyen Almanya'dan sonra ilk e, takım olmuş. E, bu da e, enteresan bir not. E, Fransa-Fas yarın, e, o da müthiş bir eşleşme. Çünkü zaten orada Fas'ın varlığı her şeyiyle e, ya, Arjantin'de olsaydı yine belki benzer yorumları yapacaktık ama yani Fas'ın varlığı her şeyi değiştiriyor, her şeyi daha heyecanlı hale getiriyor e, şu anda Dünya Kupası'nda. E, Fas'a geliriz. E, Fransa İngiltere karşısında çok da iyi e, bir performans sergilemedi e, bence. Hatta ilk gol atmanın etkisi midir bilmiyorum ama maçın büyük de e, genelde yani çoğunluğunda hakim taraf e, İngiltere'ydi. Buna rağmen kazandılar. Enteresan bir maçtı. Yani özellikle İngiltere iki penaltı kazandı. Belki daha fazla da kazanabilirdi. Yani e, bu kadar e, tehlikeli bölgede temaslı e, oyun Fransız savunma oyuncuları ve orta saha oyuncularının e, bana çok garip geldi.
Ama İngiltere bir şekilde turnuvalarda e, beceremiyor. Yani başka türlü açıklayamıyorum bu bu elenişi.
Evet, yani e, katılıyorum sana. Genel olarak daha üstün oldukları bir maçtı ama kazanan Fransa oldu. E, bu yenilgi yani kuşkusuz İngiltere'nin canını o çok acıtan mağlubiyetlerden biri olarak tarihteki yerini alacaktır. Yine kaçan bir penaltı oldu onlar adına maç sonunda. E, yani tarihsel olarak bir türlü aşamadıkları en büyük sınavları olduğunu düşünüyorum bu penaltıların gerçekten. E, ama şurası kesin bence. Yani iki bin on sekizde yarı finale e, ulaşmışlardı. E, İngiltere yine Southgate önderliğinde. Şimdi çeyrek finalde elendiler ama bence daha iyi takıma sahipler. Yani iki bin on sekizden net olarak. E, Southgate birçok açıdan eleştirilebilir. Tutuculuğuyla eleştirilebilir. E, İngiltere'nin şu an elinde çok e, genç ve potansiyelli bir takım var. Bu takımın daha cesaretli ve yeni şeyler denemeye açık bir teknik direktöre ihtiyacının olduğu da düşünülebilir. E, fakat yani Southgate'in de hakkı verilmeli diye düşünüyorum. Yani İngiltere'yi bir net bir turnuva takımı haline e, getirdi. Son dört yılda işte bir yarı final Dünya Kupası'nda, e, Euro iki binde final e, ve sonunda şimdi Dünya Kupası'nda çeyrek final e, oynadılar ve hepsini küçük ayrıntılarda kaybettiler diyebiliriz. E, yani milli takımlar gelişmek ve kazanan bir takım haline almak e, için e, bir hayli zaman isteyen yerler abi bence. Yani İspanya e, işte iki bin on sekiz iki bin on iki arasında net bir e, Avrupa ve dünya futbolunda bir hegem-, hegemonya kurmuştu. E, ama ondan önce uzun süre acı çektiğini biliyoruz. İşte Löw'ün Almanya'sının iki bin on dört Dünya Kupası'nı kazanmadan önce iki yarı final ve bir final kaybettiğini biliyoruz. E, Deschamps' Fransa'sı iki bin on dörtte Almanya'ya, iki bin on altıda kendi evinde finalde Portekiz'e kaybettikten sonra ancak iki bin on sekiz, e, Dünya Kupası'nı kazanabilmişti. E, İngiltere'nin de ben şu an benzer bir süreçten geçtiğini düşünüyorum. E, Fransa için söylediklerine de katılıyorum. E, bence kazanmalarına rağmen bir gelişimden değil, aksine bir geriye gidişten söz edilebilir, e, iki bin on sekizden buraya, e, kadar. E, yani sadece İngiltere karşısında değil, turnuvadaki genel görüntüleri iki bin on sekizin gerisinde bence. E, bilhassa savunma, e, yapıları zarar görmeye çok daha müsait görünüyor. E, elbette Benzema, Kante ve Pogba gibi çok, e, önemli oyuncuların sakatlık, e, yüzünden turnuvayı kaçırdıkları unutulmamalı. E, Benzema'yı pek aramıyorlar aslında. Yani Giroud'un müthiş santiforluğu ve bilhassa Mbappe ile uyumu. Ayrıca Griezmann'ın on numaradaki fark yaratan performans sayesinde. Ama Kante'nin orta sahadaki yokluğu Fransa'nın savunmasını, e, çok daha gevşek ve düzensiz kılıyor diyebiliriz. E, fakat yine de, e, İngiltere karşısında kazanarak büyük bir şey başardılar el-, elbette. Çünkü, e, Dünya Kupası'nı kazanan takımların bir sonraki Dünya Kupası'nda bocaladıklarına çok şahit oluruz. E, işte Fransa'nın doksan sekiz şampiyonluğundan sonra, e, iki bin iki grubunda puansız bir şekilde elenerek bitirmesi bunun en çarpıcı örneklerinden biri. E, Zaten doksan sekizden bu yana ilk kez Dünya Kupası'nın son şampiyonu bir sonraki turnuvada e, yarı finale kadar ulaşmış durumda görünüyor. E, şimdi bir amaçları daha var. Önümüzdeki pazar günkü e, oynanacak e, finale adlarını yazdırmak ve altmış yıl sonra e, üst üste iki kez Dünya Kupası'nı kazanan ilk takım olmak. Bunu en son bin dokuz yüz altmış ikide Brezilya başarmıştı. E, ama bunun içine karşılarında çok zorlu bir engel olacak Fas. E, onu da konuşuruz şimdi sanırım.
Evet. E, hatta direkt geçebiliriz yani Fas'a e, Veli Regragui takımını turnuvanın rakisi olarak tanımladı ve Portekiz'e karşı da Portekiz'e de çok şans vermediler.
Evet.
Hani İspanya maçından bahsetmiştik. E, Portekiz'de yani tamam Cristiano Ronaldo e, oynamadı ama ben e, Portekiz'in ya özellikle İspanya maçından ders çıkartıp belki de bir Rafael Leao'yu ilk on birde başlatabilir e, diye düşünüyordum. Ama tam e, İspanya e, gibi sahaya çıkıp İspanya gibi oynamaya çalışarak değişik bir sonuç almayı denedi e, Portekiz ama hiç de öyle olmadı. Fas hakikaten müthiş bir manevi şeyle de oynuyor şu anda. E, destekle de oynuyor. E, yani şu anda
Yani Saiss mesela altmış dakika çıkarabildi yani. O normalde Beşiktaş'ta olsa mesela sanırım bir iki ay falan oynayamayacak durumdadır şu an. Ee, ama yani tarihin en önemli, belki kariyerin en önemli maçına çıkınca evet senin dediğin gibi bir e, manevi bir güç de oluyor yani futbolcularda.
evet yani şey hocanın dediği gibi Raki durumundalar tam. E, tabii rakipleri e, kim olacak yani şu an Ivan Drago mu var karşımızda? Apollo Creed mi var? <laughs> E, onu onu tabii kestirmek şu anda çok kolay değil ama e, yani Fas yani ne, ne, ne söyleyeceksin Fas'la ilgili hakikaten e, müthiş bir hikaye yazdılar.
Evet evet yani e, aslında maç genelinde abluk altındaydılar e, Portekiz maçında. E, Santos Evet yani bu zaten biraz onların istediği bir şey e, bir yandan.
Dert etmiyorlar ama bunu.
E, birçok takım hani panik olabileceği bir e, oyun onları şey yapmıyor yani hiç e, rahatsız etmiyor. E, Santos ikinci yarıda Ronaldo'yu da aldı. İşte ceza sahasında o abluka içinde etkili olabileceğini düşünerek o da hiç varlık gösteremedi. E, çok rahatlar. Yani gerçekten harika bir turnuva geçen iki stoperleri birden sakatlanmasına rağmen bir de yani e, Portekiz'in ataklarını çok iyi karşıladılar. E, yani bunu maç biter bitmez de yazmıştım, tekrar etmiş olacağım. Dünya, Dünya Kupası tarihinin tartışmasız en eksiksiz Afrika takımı Fas. E, haliyle yarı finale yükselmelerinde şaşırılacak hiçbir şey yok. İlk Afrika takımı olmalarında şaşırılacak hiçbir şey yok. O Afrikalıların bildiğimiz e, tutkusu, agresifliği ve atletizmi e, Avrupalıların taktik üstünlüğüyle birleşince ortaya muazzam bir şey çıktığını gördük bu turnuvada. E, biliyorsun Fas'ın e, birçok oyuncusu e, Avrupa'da doğmuş, büyümüş ve e, Avrupa takımlarının akademilerinde futbol eğitimi almış e, oyuncular. E, bu yüzden bence diğer e, tarihteki birçok Afrika takımından e, ayrılıyorlar. Bir sentez takım olduğunu düşünüyorum ben Fas'ın. E, ve bu e, bizi etkileyen, bu yarı finale kadar e, gelmelerinin sağlayan e, başlıca sebep de bu gibi duruyor.
Evet, bir sentez, ya kuşkusuz bir sentez var ama e, biraz da yani ben şunu hissediyorum. Gerçi bu e, şu anda dünyadaki belki de her bütün, bütün coğrafyalar için geçerli ve bütün takımlar için, üst düzey takımlar için e, geçerli. Belli bir e, taktiksel, belli taktiksel şablonlar var. E, ve yani bunların dışına çıkmak çok kolay olmuyor. Çok ya çok büyük yetenekli ya oyuncularınız olacak. E, Brezilya'da olduğu gibi. Oradan başka bir şeyler e, deneyeceksiniz ya da bir hakikaten saha içerisinde bir taktiksel e, yeniliğe imza atan bir hocanız olacak. E, bunlar olmadıktan sonra e, fark yaratmak çok kolay olmuyor. Bu yüzden de e, Fas bana hani sen sentez dedin, biraz da şey gibi de duruyor. Bana e, o hissi de veriyor. Yani e, bekler, beklentileri aşmış, beklentileri aşar, aşmış bir e, orta karar bir Avrupa takımı. E, yani oyuncular e, sarışın olsa, beyaz tenli olsa belki öyle bir e, İskandinav takımı e, olsa belki e, hani bunların hiçbir farkı olmayacak. E, bu e, hani daha önce de konuşmuştuk, daha önceki programlarda da işte Fas'ın futbolunu eleştirenler vesaire. Ben hani taktiği ya da bu futbolu, bu anlayışı eleştirmiyorum çünkü e, e, bu çok mantıklı bir şey, çok rasyonel bir şey ve bunu değiştirmek e, kolay değil. Ama şu anda dünya futbolunun geldiği e, şey, durum itibariyle e, kaçınılmaz bir şey. E, ama bu da biraz e, sıkıcı bir şey. E, yani Fas için değil, Fas için söylemiyorum ya da Afrika geneli için de söylemiyorum ama e, dünya futbolu için e, sıkıcı bir şey. Çünkü fark yaratmak e, zor. Hani bir işte seksen iki e, Cezayir, doksan e, Kamerun, hatta doksan dört e, Nijerya bile e, bize daha işte alışık olduğumuz şeyden daha farklı e, sahada e, dokunuşlar e, gösterebiliyordu. E, ama e, günümüz e, futbolunda bunu sağlamak e, hakikaten e, çok zorlaşmış durumda. O yüzden e, tabii ki bir sentez e, ama bi, e, biraz da e, şey herkes gibi aynı zamanda da. E, o da biraz benim canımı sıkıyor açıkçası. E, ama yine de e, hani işin bu futbol, sahada izlediğimiz futbol, yani onu bir kenara e, bırakırsak, e, yani Fas'ın yazdığı hikaye başlı başına e, bu Dünya Kupası'nı e, tanımlayan, daha güzel hale getiren bir e, hikaye oldu. Orası kesin. E,
Evet, yani bu yaptığım eleştiri sadece Fas'la ilgili bir şey değil tabii. Yani biraz futbolun geldiği yerle alakalı. Ee, şu an
evet, yani yerelliği öldür, yerelliği e, öldürmesiyle şu andaki e, dünya sisteminin, yani bu futbolla da ilgili değil sadece. E, hani neresi şu anda atıyorum, şu anda Adana'dan iyi bir topçu çıksa o zaten direkt nereye gelecek Türkiye'de? Hemen İstanbul'a e, gelecek. Yani e, Ya da işte Türkiye'den iyi bir futbolcu çıksa hemen e, Avrupa onu kapacak. Yani dolayısıyla e, yerellerin işi çok zor. Yerellerin işi çok zor olunca özgünlükler ortadan kayboluyor. E, bu bakımdan e, bu dünya futbolunun genel bir e, krizi ve acısı e, bence ve şu an itibariyle bunu çözecek bir e, formülde yok. Çünkü düzen gittikçe daha tekel, her şeyi daha tekelleştiren e, bir eğilimin içerisindeyiz. E, O da e, bizi maalesef e, bu kısır döngüye e, mahkum kılıyor. yirmi beş dakikayı e, aştık e, yine. E, bu akşam yarı finalin ilk e, müsabakasında Arjantin Hırvatistan'ı izleyeceğiz. E, yarın da Fransa, e, Fas. Sonra yine Onur Özgen'le birlikte Gazete Duvar e, izleyicileriyle e, buluşacağız. Hoşça kalın.
Görüşmek üzere.